Yeni bir konu başlığına giriş yapıyoruz. Erken dönem kiliselerinde fısıh. Erken dönem kilisesinde fısıhın önemi, uygulama zamanı ve usulüyle ilgili patlak veren ihtilaflarda ortaya çıkar. Gerçek şudur ki fısıh tartışmaları ikinci yüzyılın ikinci yarısında çok yoğunlaştı. Öyle ki kiliseler bölünme tehdidiyle karşı karşıya kaldılar. Erken dönem Hristiyanları, Hristiyan takviminin en önemli bayramı, Kurtuluşun Bayramı olarak doğru zaman ve usul ile uygulama konusunda çok hassaslardı. Erken kilisede fısıh uygulamasına ilişkin bir çalışma, incelemelerimiz için hayati önem taşır. Çünkü yeni antlaşmada anlamı ve sürekliliğiyle ilgili ne bulduğumuzu doğrulamaktadır. Erken dönem Hristiyanlarının gelenekleri günümüz için inançsal uygulamaları belirlemekte her zaman güvenilir bir rehber olmayabilir. Çünkü kötülüğün gizli gücü, ikinci Selanikler ikinci bölüm yedinci ayet, havarisel dönemde de etkindir. Fısıh gibi kutsal yazıların içinde bulunan öğretilerin farklı Hristiyan topluluklar tarafından nasıl anlaşıldığı ve uygulandığı bize değerli bir bakış açısı sağlar. Hristiyan mirasımıza sadık kalmak için Tanrı sözünün öğretilerine sadık kalmaya çalışan erken dönem Hristiyanlarının tanıklıklarına karşı hassas olmamız gerekir. Peki bu işleyeceğimiz bölümün hedefleri nelerdir? Bu bölümün iki hedefi var olduğundan iki kısma ayıracağız. Birinci bölüm, eski antlaşma kutsal günlerinin yeni antlaşmada sürekliliğini inkar etmek için ileri sürülen üç yaygın argümana değinmektedir. Aslında Şabat'ın sürekliliğini inkar etmek için aynı argümanlar kullanıldı. Bu argümanları incelemek çok önemlidir. Çünkü mevcut olan yanlış kavramaların yanlış düşüncesini ortaya çıkarır ve günümüz Hristiyanları için eski antlaşma bayramları ile ilgili ilişki düzeyini daha objektif bir şekilde araştırmaya teşvik eder.
Bölümün ikinci kısmında erken dönem Hristiyanlarının fısıh uygulamasını inceleyeceğiz. Ve kutsal yazıların fısıh takvimini, yani Nisan on dördü bırakıp Paskalya diriliş pazarını kabul etmeye katkıda bulunan faktörlerin notlarına bakacağız. Çalışma bu değişimin sadece fısıh tarihinin değil, aynı zamanda anlam ve yaşanımlarının da etkilendiğini gösteriyor. Zaman içinde Paskalya, kutsal yazılar ile ilgili anlamı ve yaşanımlarına yabancı olan birçok pagan uygulaması ve batıl inançlar ile ilişkilendirildi. Peki karşı argümanlar nelerdir? Kutsal günlerin uygulanması. İsa Mesih kutsal günleri tamamlamış oldu mu? İlk karşı argüman, Şabat ve Fısıh gibi kutsal günlerin Hristiyanlıkta uygulanmasına karşı İsa Mesih'in sağladığı kurtuluşun getirdiği yeni varoluşsal gerçekliğin kutsal günleri değiştirmiş olduğuna inanır. Bazıları Şabat ve Fısıh'ın kurtarıcı tipolojisini Fısıh kuzusu olarak kurban edilerek yerine getirdiği ve bize kurtuluş istirahatini sunduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla onların işaret ettiği mesihsel kefaret yerine geldikten itibaren Hristiyanlar artık kutsal günleri yerine getirmek zorunda değiller. Bu argüman İsa Mesih'in gelişinin, Fısıh Bayramı'nın ve Şabat gününün tipolojik anlamını tamamen yerine getirdiğini ve hükümsüz olduklarını ileri süren hatalı bir varsayıma dayanmaktadır. Bu tür muhakeme, kutsal yazının açık tanıklıklarını göz ardı etmektir. Daha önceki bölümlerde gördüğümüz Fısıh ile ilgili İsa Mesih açıkça şunu dedi. Size şunu söyleyeyim, Fısıh yemeğini Tanrı'nın egemenliğinde yetkinliğe erişeceği zamana dek bir daha yemeyeceğim. Luka yirmi ikinci bölüm on altıncı ayet. İsa'nın sözleri Tanrı'nın krallığının kurulmasıyla gerçekleşecek olan ve gelecekte de Fısıh gününün yerine getirilmesinin hala mevcut olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Kutsal yazı benzer şekilde Şabat ile ilgili böylece Tanrı halkı için bir Şabat günü rahatı kalıyor demekte. İbraniler dördüncü bölüm dokuzuncu ayet.
Fısıhın tipolojisi, Şabat gibi çarmıhın ötesinde kurtuluşun eskatolojik tamamlanmasına erişir. İsraillilerin Mısır'ın zulmünden kurtarılması, Vahiy yedinci bölüm on dörtte büyük sıkıntıdan geçip gelenler, yani günahtan kurtarılanların kurtuluşunu öngörmüştü. Mısır'dan ilk kurtuluş Fısıh'ın tesis edilmesini işaretledi. Öyle ki Tanrı'nın halkının nihai kurtuluşu kuzunun düğün yemeğinde kutlanacak. Vahiy on dokuzuncu bölüm yedinci ayet. Fısıh gibi eski antlaşmada tesis edilen kurumların tarihsel, tipolojik e, ve eskatolojik üç anlamı olduğunu unutmamak önemlidir. Tarihsel olarak Mısır zulmünden ilahi kurtuluşun anımsanmasıdır. Tipolojik olarak Fısıh günahın esaretinden kutsal kurtuluşu temsil eder. Eskatolojik olarak Fısıh, İsa Mesih'in dönüşünde Tanrı'nın halkının nihai kurtuluşuna işaret eder. Bu, İsa Mesih fısıh kuzusu olarak çarmıhta kurban edildiğinde fısıhın tipolojik kurban törenlerini sona erdirirken, fısıhın eskatolojik fonksiyonu İsa Mesih'in kilisesine olan tutkusu ve ikinci gelişini anmak için Mesih tarafından kurulan yeni tipolojik e, ritüel ile devam eder. Fısıha uyma temsil ettiği yeni ruhsal gerçekleri canlandırmamıza ve içselleştirmemize olanak sağlar. Bizi İsa Mesih'in çektiği acılara ve ölümünü anmaya, onun gelişinde kurtarıcıyla mutlu bir birleşme için sabırsızlanmaya davet ediyor. Vahiy on dokuzuncu bölüm dokuzuncu ayet. Fısıhı sadece kurtuluşun varoluşsal gerçekliğinin simgesi olarak muhafaza edip, gerçek takvimini inkar etmek ise açık çelişkidir. Böyle bir deneyimin temelini oluşturan fiili gözlemi reddedildiğinde veya kınandığında Hristiyanlar fısıh ile temsil edilen kurtuluşun varoluşçu gerçekliğini nasıl yaşayabilir? Fısıha uymayı bırakmak Hristiyanları Tanrı'nın tarafından kurtuluş gerçeğini anlamak ve deneyimlemek için verdiği en etkili vasıtalarının birinden mahrum etmek demektir. Eski ve yeni antlaşma arasında iddia edilen süreksizlik konularına bir bakalım.
İkinci karşı argüman ise Fısıh gibi kutsal günlerin yerine getirilmesi konusunda yeni antlaşmada uygulama zamanı ve usulüyle ilgili açık talimatların eksikliğinden kaynaklanır. İsa Mesih'in ölümüyle sonlandırıldıklarının kanıtı olarak yorumlandı. Bu hakim görüş İsa Mesih'in gelişinin karşılık gerektirmez varsayımı üzerine kuruludur. Eski ve yeni antlaşma, yasa, lütuf, Yahudilik, Hristiyanlık arasında radikal bir süreksizlik getirdiği görüşüdür. Eski antlaşma kutsal günlerinin terk edilmesi bu radikal süreksizliğin en bariz tarafı olarak görülüyor. Eski ve yeni antlaşma ile ilgili birbirini dışlayan ikincil ve muhalifsel anlayış Hristiyanlık tarihinin büyük bölümünde rahatsızlık vermiştir. Eski Ahit'i ve kurumlarını kötü bir tanrı ürünü olarak reddeden e, Gnostik Marcion'a kadar uzanabilir. İsa'dan sonra yüz elli civarlarında yaşadığı. İsrail ve kiliseyi iki farklı kökene ve iki e, farklı kadere sahip iki ayrı halk olarak gören dönemselci teolojide etkisini bugün hala açıkça gösteriyor. Dönemselciliğe göre erken dönemde İsa Mesih'i kabul edenler yeni bir Musa, yeni bir inanç ve yeni bir ibadet takvimi ile kendilerini yeni İsrail olarak algıladılar. Varsayıldığı gibi onlar yasa dönemi yürürlükten kalktı ve artık lütuf döneminde yaşıyor olduklarını kabul ettiler. Bu arada erken dönem Hristiyanları hemen yeni inançlarını ifade etmek için yeni ibadet yerleri yani kiliseler ve yeni kutsal günler yani pazar Paskalyası, diriliş pazarı ve Noel'i kabul ettirme aciliyetini hissettiler. Hristiyanlığın başlangıç noktasındaki bu kavrayış oldukça yanlış ve yanıltıcıdır. Yeni Ahit, İsa Mesih'in eski antlaşmanın tipolojik kurumlarını yerine getirerek belirli bir süreksizlik getirdiğini kabul eder. Ancak bu süreksizlik ancak genel olarak Musa'nın yasasının hükümlerinin, özellikle de kutsal günlerin ortadan kaldırılması olarak yorumlanmamaktadır.
Süreksizliğin anlamı Yeni Antlaşma'da görünen süreklilik anlayışı ışığında tanımlanır. Bu Yeni Antlaşma'da belirgindir.